Merhaba arkadaşlar, Dijital Logic Sim derslerimizin altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bu derste sizlere yedi segment display'i göstereceğim. Şuradan bakın, Library'ye basıyorsunuz ve yedi segment display çıkıyor burada. Bunu add dediğimizde ekleyebiliyoruz. Örneğin burada buralara elektrik göndererek ışık yaktırabiliriz. Mesela bir sayısını yaptıralım. Eğer açtım, bir oldu gördüğünüz gibi. Segment yedi display ile yazı göstertebilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Hatta bir ve sıfır yazan bir şey yapalım, uygulama yapalım. Şimdi ilk önce new dedik ve burada A, B, C, D, E, F, G. Burada da bir tane gücümüz olacak. Power diyelim hatta buna. Power. Şimdi eğer bu açıksa sıfır sayısını açacak. O yüzden buraya iki tane, hatta şunu sil de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tanesini koydum. İlk girişimiz elektrik olduğu zaman şunları bağlayalım. Hemen bağladık. Şimdi eğer sıfırsa bunların hepsi açık ve G hariç. Çünkü G ortadaki çizgi oluyor ve sekiz oluyor onu açarsak. <coughs> Pardon. Şunları bağlayalım hemen. Şöyle. Neden O R kapısını kullandığımı soranlar olacaktır. Çünkü arkadaşlar şöyle size bir örnek vereyim. Şöyle iki tane O R koyayım. Biri burada olsun ve burada olsun biri. Eğer buradan elektrik gelirse gelirse ve buradan da gelirse, bir saniye. Şimdi bir dakika bekleyin arkadaşlar. Şuradan e, not diyelim.
Eğer mesela bu N A T'a iki tane bağlıysa gördüğünüz gibi böyle bir hataya sebebiyet oluyor. Yani bir nevi buga sokuyorsunuz. Yani buradan elektrik gidiyor. Bu bunu, e, olumsuz yapıyor. Bu da buradan elektrik geldiği için manipüle ediyor sistemi. O yüzden O R kapısı kullanmak gayet mantıklı bir seçimdir. Şimdi pardon arkadaşlar, şunu bir silelim. Ufak bir hata oldu. Sildim. Not koymamız gerekiyordu. Çünkü sıfır olduğu için elektriğin gelmesi lazım. Şuradan sırayla gidelim arkadaşlar. Bağlamaya başlayalım. Şurayı da bağlayalım. Buraya da bağlayalım. Ve buraya da bağladık mı sıfırımızı elde ederiz. Şimdi açık olduğu sürece buradan elektrik gitmeyecektir. Yani şuradan bir tane daha kablo çekebilir miyiz? Çekebiliriz. B ve C'ye bağlarsak biri elde ederiz. Gördüğünüz gibi gayet mantıklı bir sistem var. Burayı save deyip bir or sıfır diyelim. Hayır, veya bir sıfır or bir. Hemen deneyelim ve yedi segmenti alıyorum. Ekliyorum. Burada açık mı kapalı mı ekliyorum. Ve sıfır or biri bağlıyorum tek tek. Bunu da bağlıyorum. Bakın şu an sıfır. Açtım bir. Kapattım sıfır. Açtım bir. Bu sistemi siz arkadaşlar istediğiniz kadar geliştirebilirsiniz. Burada limitleme yoktur. İstediğiniz yapabilirsiniz. Birden dokuza kadar bir sayaç da yapabilirsiniz isterseniz. Bu video bu kadardı. Umarım iyisinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın. Eğer bir öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.